Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Proje Zombi diye bir erken erişim oyun buldum. Steam'de otuz iki lira. Ben şöyle biraz görsellerine baktım, hoşuma gitti. Oynayayım dedim. Sizinle de paylaşayım. Şimdi oynanış tarzı kıyamet diyor. Gizlilik odaklı. Afetzede kısa ömür, savaştan mümkün olduğunca kaçınılmalı. Vallahi oduna temel. Vallahi bir serbest seçim mi? Kendi zorluk ve oyun stilinizi tasarlayın. En iyisi bu ya. Oo, kış kapıda değil. Ormanda bir gün iyiymiş ya. Vallahi buraları doğa insanı. Ha, bizim özelliğimizi, cinsiyetimiz erkek olsun abi. İsmimizi tabii ki hemen ten rengimiz beyaz olsun. Göz kılı olsun yani. Türküz. Saç. Bu ne lan? Ortası kel. Şu iyi. Kirli sakal abi. Saçımızın rengi siyah olsun. Sakal tipi. Tam Türk olalım abi. Şöyle baksana tipe. Kirli sakal olsun. Şapka olmasın, gözlük olmasın. Atlet. Tamam. Neymiş? Tip üç. Gömlek. Resmi, kısa kollu. Tamam. Uzun çorap ne lan? Tamam. Ayakkabı. Spor ayakkabı olsun. Tamam. İyi. Bu şekilde iyiyiz ya. Tam Türk olduk. Bıyıkları alsana, gözlük yok. Gözlük istemiyoruz abi. Oo. Tam köşe başındaki tekelci Mustafa abi gibi oldu. Ahir zamanda. Oyunu hiç oynamadım. Hayatta kalma umudu yoktu.
Evet abi. İşte böyle öldün. Nasıl öldüm? Daha ölmedim arkadaş. W A S D ile ilerliyoruz. Tamam. Rehber başlangıcı göster. Koşma. Shift. İyi, devam et abi. Biz bir evimizi dolanalım. Ulan bir bıçak mıçak bir şey yok mu? Kardeş. Zombi hayatta kalma rehberi. Ne oluyor lan? Aha, camı kırdılar. Kaç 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 kaç. Üst kata çıkalım abi. Ha, kalbimiz atmaya başladı da. Hırr hırr derken kardeş. Kaç. Manyağa bak. Lan kaçamıyor mu? Anne anne anne. Kapıyı kırmalarını bekleyeceğiz büyük ihtimal. Camı kırdı manyaklar. Abo. Kaç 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 kaç. Atlayabiliyoruz mu? Atlayamıyoruz. Niye atlayamıyoruz? Abi. Ulan doksan saniye boyunca mı hayatta kaldık? He, ben her şeyde yeni karakter mi üreteceğim? İleri. Oyna abi. Ha, orada ölmüş, tamam. Oyunu co-op oynayabiliyorsunuz. Çok oyunculu da var. Abi ben nasıl kaçacağım buradan? Manyaklara bak. Abo, abo. Lan bizim kendimiz de zombi olmuş. Abi şuradan atlayamıyoruz mu? İttiririm lan sizi, ittiririm lan. Aha. Ne oldu?
Ulan ne oldu? Abi tek oyunculu tamam. Mimar. Rahat gidelim abi biz biraz oyuna alışana kadar. Şurası iyiymiş. Burada ağaç neymiş? Ha burayı iyi bak. Ağaç maaş takılırız. Cinsiyet erkek abi. Geç. Oo. Göz kılı olsun. Kafa kel olmasın. Kısa. Tamam. Yap abi. Tam Türk olacak ha böyle. Kara yağız bir delikanlı. Tamam. Kirli sakal tamam. Ahir zamanda. Lan nasıl oyunmuş bu? Ne diyor? Al. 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 Tamam. Buzdolabını aldık hepsini. Şu bizim envanterimiz. Tamam. Kase. Tamam bunu da aldık. Radyo çalışıyor mu? Yok. İki yönlü hayır. Radyo tamam. Radyoymuş. Şimdi abi envanterimiz nereden bakıyor? Hepsini at. Atma. Hepsini al. Envanter. Oyma çatal. Turşu. Ye abi. Yarısını ye. Hey sen. Ne var? Silah üretilmiş. Al. Silah mı? Harita. Tamam. Oğlum bir gelmeyin lan. Taze salam. Parçalanmış şişe.
Abi niye vurmuyorsun? Ya çözemedim, vurmuyor. Kaç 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 kaç. Yere otur, inşa et, bu bölgeyi araştır. Hani ağzına tüküreyim senin. <laughs> Bak bak bak, yediklerine bak. Zombi mi olduk lan? Vallahi çözemedim. Nasıl bir oyunmuş bu?